Süheyl Eğriboz, yirmi beş Haziran bin dokuz yüz yirmi yedi'de Balıkesir'in Gönen ilçesinde doğdu. İstanbul'da Pertevniyal Lisesi'nde eğitim gördü ancak mezun olmadan okulu bıraktı. Sinema kariyerine bin dokuz yüz kırk yılında Akasya Palas filmiyle başladı. Eğriboz, genellikle kötü adam rolleriyle tanındı ve Yeşilçam'da yaklaşık dört yüz filmde rol aldı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Hazreti Ömer'in Adaleti filminde rol gereği Ömer bin Hattab'ı öldürdüğü için Ramazan Bayramı sırasında birkaç kişi tarafından sopalarla dövüldü ve kafasına on sekiz dikiş atıldı. Kasım iki bin on üçte beynine giden iki damardaki tıkanıklık nedeniyle hastaneye kaldırıldı ve yoğun bakıma alındı. Süheyl Eğriboz, on Ocak iki bin on dört tarihinde İstanbul'da vefat etti ve Eyüp Sultan Mezarlığı'na defnedildi.